Evet arkadaşlar, bu videomuzda OpenSense kuracağız. Burada arkadaşlar F10 menüsüne giriyorum. USB seçeceğim. Geliyorum arkadaşlar, Storage kısmından Boot Order diyorum. USB kısmını en üstte alıyorum. Enter diyorum. F10 ile çıkıyorum arkadaşlar. Bekliyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar installer yazıyorum. Şifre OpenSense yazıyorum arkadaşlar. Yanlış yazdım. Yeniden yazıyorum. Burada arkadaşlar direkt devam diyorum. Burada da devam diyorum. Buradan arkadaşlar Space ile seçip devam diyorum. Burada da devama basıyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar bekliyorum. Buradan arkadaşlar yeniden başlatıyorum arkadaşlar cihazı. Ve arkadaşlar yeniden başlattım cihazı. Burada arkadaşlar giriş yapıyorum yeniden. Burada arkadaşlar interneti USB ile Android telefondan aldığımız için o ayarları yapıyoruz arkadaşlar. Burada 1 diyorum. Burada hayır hayır diyorum. No no diyorum. Burada UE0 yazıyorum. Burada EM0 yazıyorum. Yes diyorum arkadaşlar diğer soruya.
Burası tamamdır arkadaşlar. Şimdi laptopuma geçiyoruz. Burada arkadaşlar yetişkin sayfaları falan engelleyeceğiz. Buradan arkadaşlar giriyorum. IP adresini yazıp buradan gelişmiş deyip giriyorum. Şifremi, kullanıcı adımı yazıyorum. Ve arkadaşlar geldim ekrana. Buradan next diyorum arkadaşlar. Burada Türkçe falan seçiyorum. Buraya DNS adresini yazıyorum. 4 tane 1 yazıyorum. Next diyorum. Buradan da next diyorum. Buradan da ileri diyorum. Buraya bir tane şifre oluşturuyorum arkadaşlar. Next diyorum. Kaydete basıyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. Buradan LAN'a giriyorum arkadaşlar. Şuradaki i tuşlarına basıp sağ taraftan kaydete basıyorum. Burada arkadaşlar servisler kısmından bloklama kısmına geliyorum. Bu tikleri işaretliyorum arkadaşlar. Uyguluyorum. Evet arkadaşlar, burada siteleri engelleyeceğiz. Yetişkin siteleri, kripto siteleri gibi bazı şeyleri engelleyeceğiz. Phishing, porn, YouTube. YouTube değil, işaretlemedim. Bunları arkadaşlar seçiyorum. Uygulaya basıyorum arkadaşlar. Sağ taraftan yeniden başlatıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar testini yapıyorum. İlk önce yetişkin sitelere bakıyorum. Ve arkadaşlar engellemiş oluyoruz arkadaşlar bu yöntemle. Diğer videolarda görüşmek üzere.